Tabaklar Mahallesi'nde bulunan, üzerinde iki hastane ile bir okul barındıran Hastane Caddesi'nde yaşanan trafik yoğunluğunu önlemek için yeni bir çalışma başladı. Bolu Belediye Meclisi Mart ayı ikinci oturumunda konunun görüşülmesinin ardından Sakarya İlkokulu'nun arkasında bulunan Şenel Sokağı'nın uzatılmasına karar verildi. Sokak üzerindeki Bolu Belediye Bandosu'nun çalışma yaptığı binanın yıkılmasıyla beraber çıkmaz sokak halindeki Şenel Sokak, Hastane Caddesi üzerinde bulunan kavşağa bağlanacak. Konuyla ilgili konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, amaçlarının okul servislerini arkaya yönlendirmek olduğunu söyledi.
Bu yolu açıyoruz arkadaşlar. Bu hafta içinde, bu hafta sonuna kadar bitmesi lazım. Orada biliyorsunuz belediyenin bandosunun çalıştığı bir bina vardı. Kim yapmış, nasıl yapmış belli değil. Belediye kendi yolunu kendi kapatmış. Tabaklar Mahallesi de çıkmaz bir mahalle haline gelmişti. E, amacımız artık Sakarya İlkokulu'na gelen servislerin e, çocukları arkada indirmesi. Ön taraftaki yoğunluğu azaltmak için. Çünkü hem kadın doğum hem özel hastane e, yan yana olunca orman taşınacak. Oradaki yoğunluğu da biraz azaltmak istiyoruz.